Herkese selamlar. Arkadaşlar benim uzun zamandır bir problemim var. Ben uzun zamandır iyi bir tavuk döner yiyemiyorum. Ve tavuk döner benim için bir kırmızı çizgi. Bugün tavuk dönerin yıllar içerisinde Türkiye'de ne kadar kötü bir yere geldiğinden bahsedeceğim. E, ve biliyorum birçok insan da e, benimle aynı problemi yaşıyor. Bugün belki bir ses oluruz, bir şey yaparız. Bugünün konusu tavuk döner. Tavuk dönerin ne kadar korkunç bir yere gelişi. Yine konunun geçmişine gideceğim. Tavuk dönerin tarihine, dönerin tarihine gideceğim. Ee, döner eskiden böyle fast food gibi değil de işte tabakta servis edilen, yanında pilavıyla, salatasıyla servis edilen, yenilen bir şeymiş. Hatta gereksiz bir bilgi, e, tavuk döneri, döneri dikelten kişi de meşhur İskender. Bursalı meşhur İskender imiş. Eskiden işte cağ döner gibi, işte kokoreç gibi yatay pişermiş. İskender değiştirmiş bunu ve olmuş da. Sonrasında yaşadığım geçmişte bir tartışmadan bahsedeyim. Ben üniversitedeyken evimin bir odasını Erasmus'lara kiralardım. Ve hep bir yabancı olurdu evimde. İşte bir Alman arkadaş vardı bir dönemler. Bir gün bir sabah kahvaltı yapıyoruz birlikte. İşte konu Türk mutfağından açıldı şöyle böyle. Derken çocuk döner bizim dedi. Yani döner, döneri Almanlar icat etti dedi. Dedim dalga mı geçiyorsun? Hayır işte doner, doner diyor bir de. İşte döner bizim, biz bulduk falan filan. Böyle çatalı gırtlağına saplamamak için zor tutuyorum kendimi. Derken o tartışmayı havada kapattık. Yani çocuğa şey anlatıyorum. Ulan doner diyorsun, hani ismi bile Türkçe. İşte oradan dil bilimine girdim falan. It turns bilmem ne zart zurt. Sonra bir araştırma yapayım dedim. Yani ne bulabilirsem tavuk dönerle ilgili. Şöyle bir durum yaşanmış Almanya'da. İşte bu altmış seksenler arası döneme işte bir kafile gidiyor ya oraya çalışmaya işçi olarak. Oradaki bir Türk e, Almanya'da şunu görüyor. Bir fast food kültürü var sokakta. İşte sandviç arası, hamburger arası bilmem neler falan satılıyor. Ve bu adam da tavuk döneri sandviç döner olarak orada yapıp satmaya başlıyor. Aslında işin hikayesi buymuş. Tavuk dönerin bizim günümüzdeki fast food hali Almanya'da gelmiş. Bundan dolayı o arkadaş tavuk döner bizim falan filan diyor. Neyse böyle de bir anım vardı.
Şimdi şeye döneyim, çocukluğuma döneyim. Dönerin en güzel olduğu zamanlara, iki binli yıllar. Ne yerdik biz abi? Yarım ekmek, somon ekmeği yarıya keserdi. İçine doldururdu şeyi, döneri, harbi doldururdu. İşte belki turşu, soğan, kekik çok katılırdı içine mesela. Kekiği çok özlüyorum. Ee, bayağıdır yemediğimi fark ettim bunu anlatırken. Kekikli bir döner. Ve mutluyduk. Yani <laughs> e, güzeldi. Arada içinde böyle muhakkak bir parça şey çıkardı. Deri çıkardı ve biz buna tahammül de ederdik. Sonra yıllar içinde dönerin içine patates girmeye başladı. İşte benim lise yıllarım, lise yıllarımın sonu. Muhtemelen işte gıda enflasyonu, maliyeti düşürme sebepleriyle patates girmeye başladı dönerin içine. Tamam, yine okeyiz. Ve bu süreçte de iki binli yıllardan artık iki bin on iki, iki bin on üçe gelen yıllar sürecinde de ekmekler biraz değişti. İşte atom ekmek girdi, tombik ekmek girdi. Artık o yarım ekmek şeyinden çıktık. Sonra İstanbul'a geçiyorum. Artık iki bin on dört zamanları falan. Ee, İstanbul'da ben Bursa'dan İstanbul'a taşındıktan sonra okul için şey bulamadım. Güzel bir tavuk döner bulamadım. Yani parasını vererek dahi, e, bulamıyorum. Genelde bu Taksim Meydanı'ndaki dönercilerin artık başlattığı bir furyadır muhtemelen. İşte içine full patates, onu tost şeyinde basıyorlar makinasında. Böyle saçma sapan, e, tatlar vardı orada. Hatta bu konu şeyde de eleştirilmişti. Behzat Ç. dizisinde adamlar Ankara'dan çıkıyor ki Ankara'nın da döneri bayağı iyidir. İstanbul'a geliyorlar falan. Bu ne la diyor, işte şeye mi basılır, tost makinesine mi basılır gibi gibi. Artık o eski lezzetten uzaklaşmaya başladık dönem içinde. Sonra yavaş yavaş hayatımıza Hatay dürüm girmeye başladı. Keşke Hatay'da kalsaydı. Hatay dürümü de ilk defa daha üniversiteye geçmeden herhalde bir iki bin on, on bir yıllarında falan Ankara'da yemiştim. İlk yediğimde gerçekten beğendim. Dolu dolu böyle büyük bir şeydi. Farklı bir lezzetti. O anda hoşumuza gitti. Sonrasında yıllar içinde çiğ köfte furyası bitti. Ucuz yemek olarak artık şeyleri görmeye başladık. Hatay dürümcüleri görmeye başladık. Böyle virüs gibi her yerde çoğalmaya başladılar. İşte işin içine zurna dürüm furyası da girdi yine. İstanbul'da cidden çok şey yemiyordum. Tavuk döner yemiyordum. Ee, iyi değil diye. Bursa'ya döndüm. Bursa'nın döneri iyiydi. E, fakat Bursa'da da artık şu an şey bulamıyorum. Güzel bir tavuk döner yemek için böyle bir saat bir yere gitmem gerekiyor.
Ve her tarafımız şey oldu. Hatay dürüm oldu ve ben şu domates sosundan ciddi anlamda bıkmış durumdayım. Sanki çorba yiyorum. İşte içi sırılsıklam, vıcık vıcık. Ee, ki benim için güzel bir yemek yenmesi kolay olan bir yemektir. Yani tam bir deneyim halinde böyle güzel, rahatça elimi ağzımı çok bulaştırmadan bir şey yiyip doymalıyım diye yaklaşıyorum. Fakat bu şey de Hatay dürüm mevzusunda ya adamlar dürümü öyle bir sarıyor ki böyle yarınlar yokmuşçasına. Normal olması gereken bir dürüm elinde tutarsın, hafif çektiğinde dürüm kayar gelir ya da işte ağzınla çekersin, kağıdı kaydırırsın. Şimdi bu Hatay dürümlerin çoğunda böyle bir şey yok. İçindeki o hayvani sostan dolayı kağıt sırılsıklam ve bu yemek yeme deneyimi boyunca sürekli bir şey yırtıyorsun. Cart yırt, işte oradan dallanıyor, bir şey damlıyor oradan sosu. Sonra o sos şeyine damlıyor. İşte pantolonuna falan damlıyor. Aa ne oldu derken tık, dönerden et düşüyor. Kaos oluyor ortalık. Üstün başın bulaşıyor. Bin tane şey. Peçete, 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 ıslak mendil. Bir de dışarıda yiyorsan bir rüzgar esiyor. Hurra! Onlar uçuyor. Ya, işin sonunda böyle ne yaptım ben diyorsun. Neydi bu? Hani doydum da mutlu oluruz değil mi doyduğumuzda? Ben Hatay döner bitirdiğimde mutlu değilim. Ee, ve artık buna bir ses çıkarmak istiyorum. Bir isyan başlatmak istiyorum. Yani hep istemiştim bir gün birilerine seslenebilirsem. Çıtırdan bir kamuoyu olsun, en azından söylemiş olayım. Ee, bu işten gerçekten sıkılan ciddi bir kitle var. Yani kayıp gitti elimizden şey, o güzel dönerler. Bir duygusal bir laf var ya işte, yıllar önce bir gün son bir kez çocukluk arkadaşlarımızla dışarı çıkıp top oynadık falan. Ama o günün son gün olduğunu bilmiyorduk falan fistan diye böyle etkiler insanı. Tavuk dönerde de bence aynısı var. Yıllar önce bir gün farkında olmadan, bilmeden o son güzel tavuk döneri yedik. Ee, keşke farkında olsaydık, daha bir vedalı bir şey olurdu yani. Özlüyorum. Özleyenler var. Onlara da ses olmak istiyorum. Ee, bugün anlatmak istediklerim buydu. Yani o kağıt, mağıt, damlama, ıvır zıvır, her tarafın bulaşıyor. İşte poşetin içine etler düşüyor. Başta umursamıyorsun. Ama dürümün sonuna doğru bir bakıyorsun, hani yirmi lira yatıyor yerde. İşte onları tekrar çıkar, ye falan filan. Ee, yorulduk sayın tavuk dönerciler. Cidden e, yorulduk.
Bir de işte o zurna dürüm rezaleti. Yani bu çileyi daha da uzat. Hatta şöyle genç arkadaşlara bir tavsiye, taktik vereyim. Kadın erkek fark etmez. Ee, diyelim ki işte birinden hoşlandınız. Tanışma sürecindesiniz. Sevgili mi olacak, olmak istiyorsunuz? Ama karşınızdaki kişi çok mu artist, çok mu nazlı? Ağırdan mı satıyor kendini? Onu zurna dürümcüye götürün ve zurna dürüm ısmarlayın. O yemek yeme deneyimi boyunca öyle ı ı ı, bir şey düştü falan filan ağzına bulaştı. Onun bütün duvarları aşağıya inecek. Ve gidin de yine işte ağzının kenarına bir şey bulaşmış. Fıt fıt fıt. Artık yerde, savunması yok. Ve gidin o gün ona hoşlandığınızı söyleyin. Muhtemelen kabul edecektir. Bunu deneyen de muhakkak bana söylesin, merak ediyorum sonucu. Yani böyle bize bunu yapmayın artık. Eski tavuk döneri şu an biri piyasası, piyasaya sürse yine böyle bir zincir olarak inanın bunun peşinden gelecek ee, birçok insan var. Tutacak bir fikir sayın girişimciler, ee, sayın Tavuk Dönerciler Odası, bizi duyun, bizi dinleyin. Ee, inanın bu işten sıkıldık. Tamam, başta güzeldi, farklı bir lezzetti. Şeyi de seviyorum bu arada ara ara. Bu sarımsak soslu olan döneri ama Allah aşkına yani ben sıkıldım, sıkılanlar var. Bugün bir isyan olsun istedim, bir ses olsun istedim. Ee, bu kanalda farklı bir video atmak istedim. Bu kanalın bir konsepti yok. Bu kanalda canım ne isterse e, onu konuşacağım. Canım tavuk dönerle ilgili konuşmak istiyordu. E, ve bugün konuştum. Yani bunu istesem mi istemesem mi bilmiyorum. Fakat e, beni kanalımda biliyorsunuz. Bugüne kadar hiçbir zaman e, ne like atın dedim, ne abone olun dedim. Zorla güzellik olmayacağını çok iyi biliyorum. E, seven zaten atıyor, abone oluyor, yorum da atıyor. Çok sağ olun. E, bu videoyu böyle hashtag tavukdön hashtag ile paylaşacağım. Eğer ki o içinizdeki sessiz çığlığa bir kulak olabildiysem, e, bu derdi de yaşıyorsanız sosyal medyada tavukdön hashtag ile bir şeyler yazarsanız, bunu bir ses haline getirebilirsek inanın ben mutlu olurum. E, diyeceklerim bunlardı. Bu arada benim videolarımı yemek yerken izleyen birçok insan var. Hazır yemekten konuşmuşken sizlere de afiyet olsun diyeyim. Söyleyeceklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, tavuk dön.